Arkadaşlar, ben Samet Alemdar, sizlere bugün Facebook durum, fotoğraf, video, yorum beğendirmesini göstereceğim. İlk önce sitemizin adı bu. wolf1592.com. 3 saniye içinde yönlendirileceksiniz. Selam arkadaşlar, ben burada saçmalamış birazcık. İşte burada ben size vereceğim sitenin linkini şeyin altında. Token almak için buraya tıkla diyor. Siz buradan tıklayacaksınız, hemen hızlıca alacaksınız. İşte dediklerini yapacağınız onun. Tamam falan diyeceğiz. Benim hemen burada. Benimki bu. Token'i yapıştırdım, gönder diyeceğiniz. Ondan sonra sizin face'inize işte otomatik bir şeyler bir şeyler diyecek. İşte diyor ki alt bölümden durum, fotoğraf, yorum, video beğendirebilirsin, bilirsin. İşte bu sizin paylaştığınız durumlar. Mesela benimki ne? Bir dakika, hemen şuradan şöyle Facebook'a bir girelim. Kısa bir video olacak yani, herkesin yapabileceği bir şey bu. Kanalımızın ilk videosu. Durum beğendirme. Daha sonra oyun videoları da çekilecek. Mesela 1, 2, 3, 4 5 saçmaladım bir şeyler. Ben burada sadece durum beğendirmeyi göstereceğim. Ya fotoğraf, yorum onları denemedim ama durum beğendirme kesin çalışıyor ve Türk hem de %100 Türk. Bakalım şimdi. Flood atma sitesini de göstereceğim. Flood. Biliyorsunuz onu. Az önce şurada az önce yazısına tıklıyoruz. Burada posts falan bir şeyler bir şeyler. Buradaki şeyi ID'yi kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Posts yazan yerin altında POSTS beğeni başlat diyoruz. Ondan sonra burada bekliyor böyle, dönüyor dönüyor. Ancak bu dönüyor zaten. Onu yaptığı belki Yalçın boyuyor. Türk hepsi gördüğünüz gibi, Fevzi Selvi falan. 4, 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişi oldu, 6. Böyle bayağı bir geliyor. Benim tabi böyle beğendirmeye ihtiyacım yok ama ben siliyorum bunları. Ama siz isterseniz yapın. Ben sadece gösterme amaçlı sordum. Benim 21 bin abonem var. Gerek yok yani. Fotoğrafları beğeniyorlar. 30, 50 kişi, 50 kişi falan. İşte bakın sayfa yeniledikçe artıyor. Yediğim nane tıt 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 tıt. 11 kişi değil bu. Fazla ama göstermemiş. O gittikçe artıyor. Bunu geçelim. Flood atma sitesi var. Bakın gördüğünüz gibi artıyor. Hepsi Türk. Bir kere bir tanesi bir şey değil. Yani anlamaları imkansız, hile mile diyemezler. Şimdi daha artar bu 500 internet server error. Bunu verdiğinde korkmayın yani. Bir şey yok. Böyle tekrardan aynı siteye girdiğiniz anda gene aynısı oluyor. Akient Wolf. Ben bunu yazmayacağım. Ve wolf1592.com. Şimdi bizim neydi lan? Heh. Arkadaşlar bizim şimdi flood atma sitesi var. Korkmaz fm.tk. Böyle bunu yazıyoruz. Ondan sonra Facebook Flood servisi diyor. Buradan tokenimizi alıyoruz. Token ya işte benim ekranı ona yazmıştım ben. Buradan tıklıyoruz ama dur. Şuradan işte token alacağız.
Ben aldığım için benim şey yapmıyor nedense. Çünkü benimki hala girik durumda. Flood atmaya başla dediğinde ya benim sakın niye almadım falan demeyin, çünkü burada bir token al ya da bir buralarda bir yerlerde bir token alacak. Ben mesela Samet Alemdar'dan Samet Alemdar ekle ekle anında onay vereceğim. Şöyle kalp yapalım bir de. Tamam. İki tane yapalım. Lan ağzına, tamam. Flood atmaya başla dedik. Tokeninizi girin diyor. Oraya yazdıktan sonra ben girmemişim. Benimki kabul etmemiş. Token al diyoruz buradan. Burayı 5 saniye bekliyoruz şu köşeyi. Dur bakayım bir daha videodayız. BC BC falan bir şeyler bir şeyler. Burayı bekliyoruz 5 saniye. Hadi. Hah, reklamı geç diyoruz buradan. Bunu kapatalım. Evet, burada hemen hızlıca kopyalıyoruz orayı. Kapatıyoruz. Allah. Bir daha bekleyeceğiz. Hazır olun arkadaşlar, hızlı geçiyor çünkü. Anlatabildiysem ne mutlu bana. Öyle reklamı geç diyelim. Şuradan hemen alalım şunu. Şu kapatıyoruz CTRL-C yapıp. Ondan sonra bunu koyuyoruz. Başlat diyoruz. Başladı şimdi. Her yere şey atıyor mal gibi. 13, 14, 15. Gördüğünüz gibi 15 vermiş. Burada hala 11 diyor. Bizim fotoğrafına gidecek. Yani gider her yere. Bakın gördüğünüz gibi kendi yazdığım duruma bile gitti. Gördüğünüz gibi Samet Alemdar ekranında onay vereceğim. Sen de böyle fırlatmak için korkmaz efendim. Gördüğünüz gibi işte böyle bir daha adı bak her yerde yazdı arkadaşlar. Her yerde, her yerde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sorun olursa yani ben başka şeyleri de göstereceğim size. Yapamadıklarınızı bana söylerseniz, ben de yorumlar atarsanız ben de size yardımcı olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi beğendirmeler dilerim.